Kütahya Şeker bakalım arkadaşlar. Kütahya Şeker. Evet, ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda yüz iki milyon civarında kar açıklamış. Ee, bu yıl yani yılbaşından bu yana yüzde on sekizlik bir primi var. Kütahya Şeker'i biliyorsunuz arkadaşlar. Bir ara ciddi manada halka arzdan sonra yukarılara yüz doksan T L'lere, yüz T L'lere kadar çıkmıştı. Fakat ondan sonra geriye geldi. Bayağı da bir gap bırakarak geldi ve geldiği bölgedeki şu bandı da bir türlü ne altına ne üstüne çıkamadı. otuz beş altmış dört bölgesi bu bölge, daha önce de çizmiştik. Bu otuz beş altmış dört bölgesi <clears throat> kuvvetli bir direnç olarak çalışıyor. Altta yirmi dokuz on sekiz ve yirmi bir doksan altı bölgeleri var son destek bölgesi olarak. yirmi dokuz on sekizin altına sarkıyor fakat tekrardan gördüğünüz gibi üzerine atıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burada bir gap vardı, onu da kapattı. otuz beş altmış dörtten geçen hafta bir dirençle daha karşılaşmış gibi gözüküyor bu bölgede. E, dolayısıyla e, otuz beş altmış dört bölgesinin üzerine atmadığı sürece Kütahya Şeker'de hareket başlamaz arkadaşlar. Hacim fena değil. Şu anda al konumunda aslında, yani şurada otuz beş altmış dörtten dirençle karşılaşmamış, yukarı doğru atmış olsaydı çok güzel olacaktı. Ee, ama tekrar kırmızı yakmış. Bakalım bir atak daha var. Bugün yüzde beşlik bir prim söz konusu. Eğer buradan devam ederse arkadaşlar e, güzel olacak kanaatini taşıyoruz. Kütahya Şeker'de şimdilik olumluyuz ama otuz beş altmış dördün üzerine atarsa daha da olumlu olacağız arkadaşlar.